Açılmıyor mu, takılmıyor mu? Takamadın mı?
İki.
Sen şimdi ne yaptın?
F. İki, D, D,
Çuf çufun nerede trenin?
D,
Çuf çuf çuf. Onu takamazsın çünkü orası değil o. Şu arka tarafını dene. Şuraya, şuradan takmayı dene. Hı. Bakayım. Orası da olmazmış. O zaman şunun bir tanesini al. Şuraya tak Burak'cığım. Şuraya tak gel. Gel şu yeşil tarafa tak. Yeşil tarafa tak. Takabildin mi? Heh, bastır. Bastır bebeğim. Takamadın. Heh. Oldu mu?
Üç.
Takamadın. Biraz bastırman lazım onu. Aa! Aa! Burak'cığım neden ağlıyorsun şu an? Legoların yere düşebilir. Düşeni alabilirsin yerden. Hadi al gel. Hadi Legonu al gel. Ağlamak yok. Evet. Ağlamak yok Burak'cığım, değil mi?
Üç.
Hadi in bakalım aşağı. Hop de. Hop.
Üç.
Evet, ver elini bana inemediysen. Anneye ver elini. Evet, hop. Hop. Bu kadar. Herkes Legosunu alabilir kendisi.
Ne?
Evet, ne yapıyorduk şimdi?
Bu, bu, bu.
Tırtıl mı yapıyorsun yoksa çuf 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 mu yapıyorsun? Al önce bunu tak. Yeşil tak önce. Orası olmaz ona. Önce yeşil tak.
Üç. T, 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 T,
Takabildin mi? Evet. Bastır.
Üç,
Bastır anne.
üç, ten,
Heh. Oldu.
üç,
Ay.
altı, top, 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 top,
Çuf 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 yap şimdi. Çuf. <laughs> Tren mi oldu?
top, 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 top,
Tren mi oldu? Gel trenin şeyini de koyalım. Bu da trenin başlığı olsun. Çuf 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 çuf. Çıktı mı?
Sarı,
Yeşil mi takacaksın? Çuf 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 çuf.
sarı,
Sarı.
Top, top, top. Top, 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 top.
Burak'cığım. Burak'cığım. Öpücük at anne. Oh.
Ne, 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 ne.
Öp anneye bir tane. Öpmeyeceğim. Hani öpücükler? O zaman bay bay yap. Bay bay. Burak bay bay. Burak bay bay. Bay bay. Öpücük. Nerede öpücükler? Çirkin seni.
Mm.